Bir ceple araba parkı olacak. Burada da yaklaşık 80 metrekare vagonun önünde ekolojik bahçe olacak. Bu bahçede bu büyük depremden sonra Malatya en çok depremden etkilenen 4 ilden birisi. Üniversitemizde depremden çok etkilendi. Akademik ve idari personelimizin yaklaşık 4 kişiden biri ağır hasar aldı bu depremde. Dolayısıyla barınma sorunu ortaya çıktı. Biz de üniversite olarak kendi akademik ve idari personelimizi nasıl barınma imkanları sağlayabiliriz ve bunları nasıl ekolojik konsepte yapabiliriz, kalıcı kısmını nasıl yapabiliriz diye daha depremin ilk haftasından itibaren çalışmaya başladık. Bu çalışmanın aslında ekolojik çalışmanın ilk ürünü, birinci etabı da vagon evler. Deprem dirençli ekolojik mahallenin birinci etabını oluşturuyor. 100 vagon olarak planladık ama şimdiye kadar 90 vagonu Devlet Demiryolları'nın hurdaya ayırdığı 90 vagonu temin edebildik. Tümüyle Devlet Demiryollarımızın hurdaya ayırdığı, artık kullanımdan düşmüş, hatta yıllarca önce kullanımdan ayrılmış vagonlar artık bunlar hurda vagon grubundaydı. Bunların 74 tanesi metal vagonlar, 16 tanesi ise ahşap vagonlardı. Bunların sadece kasa kısmını alarak tekerlekleri ve diğer kıymetli çelik kısmını kesip ayırarak onları makine kimya endüstrisine devrettik. Kasa kısmını alarak bunları 38 metrekare 1+1 eve dönüştürdük. Burada Devlet Demiryolları ve Makine Kimya Endüstrimizin desteğini aldık. En son Milli Savunma Bakanımızın da özel bir desteğiyle mülkiyetle ilgili sorunumuzu da çözerek sağlama bağladık.
Arçelik ülkemizin çok önemli büyük bir grubu. Bu vagon ev deprem dirençli ekolojik mahalle birinci etabı oluşturan vagon ev projemizin hem teknik ayrıntılarını bütünüyle üstlendi, hem de finansmanını, bu masraflarını üstlendi. Vagonlara cam yönü ile izolasyon yapıldı. Üzerine inox saçla ikinci bir kaplama yapıldı. Böylece ısı, sıcak soğuk izolasyonu tam olarak sağlandı. Vagonların üzerine bir çatı yapıldı ki yağmur ve kardan vagonları koruyalım. Pencereler açıldı, kapı açıldı. Sonra da içte elektrik, su ve kanalizasyon bağlantıları sağlandı. Altyapıyı üniversitemizin imkanlarıyla yaptık tümüyle. 1+1 38 metrekare vagonlarımız aslında 5 kişilik bir aileye yaşam alanı olacak şekilde dizayn edildi. Bu deprem sürecinde depremzede hocalarımız, sağlık grubumuza barınma imkanı sağlayacak. Fakat depremzede hocalarımızın kendileri başka eğer deprem sonrası kalıcı konutlarına geçtikten sonra da üniversitemize uzun yıllar ki en az 30 yıl öngörüyoruz. 1+1 lojman olarak, ekolojik lojman olarak hizmete devam edecek. Ümit ediyorum ki bu depremin getirdiği zor zamanlarda hocalarımız, sağlık personelimiz vagon evde rahat edecekler ve ekolojik bir ortamda belki daha önce bahçeyle, toprakla çok ilgilenmeyen hocalarımız da ilgilenmeye başlayacak. Hurda vagonları eve dönüştürmek birinci maddemiz ekolojik özelliğinde. İkincisi tümüyle kullanılan malzemeler ekolojik konseptle kullanıldı ve dizayn edildi. Üçüncüsü her bir vagona yaklaşık 80 metrekare bahçe yaptık. Bu bahçede ekip dikme alanı da olacak. O vagonda, vagon evde kalan sakin kardeşimiz, üniversiteden hocamız veya sağlık personelimiz kendi bahçesinde küçük bir alanda tarım yapabilecek, bahçesini ekip dikebilecek.
Deprem dirençli ekolojik mahalle birinci etap projemizin sonuna geldik. 3 hafta, 4 hafta içerisinde burada yaşam başlayacak. Artık son eksiklerimizi tamamlıyoruz. Yani bir taraftan yüz yüze eğitim öğretime üniversitemiz geçti, hazırlandık, hazırlık yapıyoruz. Bir taraftan da gerek hocalarımızın gerek idari personelimizin kalacak yer problemleriyle ilgili de son rötuşları, son değerlendirmelerimizi, eksiklerimizi tamamlıyoruz. Vagon evi projemiz de bunlardan en önemlisi. Bunun ekolojik mahalle konseptinde deprem dirençli, bir katlı, iki katlı, 1+1, 2+1 konseptinde projemiz devam ediyor. Bu birinci etabı vagon ev. İkinci etabını yine benzer şekilde yapıyoruz. Onun da başladık, o devam ediyor. Üçüncü etapta ise ahşap evlerden yine 2+1 projesini tamamladık. Kaynak finansmanını çalışıyoruz şu anda. Deprem dirençli ekolojik mahalle böylece tamamlanmış olacak. Yaklaşık 500 akademik ve <laughs> idari personelimizi bu deprem dirençli kalıcı olarak planladığımız ama biraz daha küçük fakat hepsinin bahçesi olan az katlı, içinin bütün donanımlarda ekolojik inşaat, çevre donanımları, kullanılan malzemelerin ve uygulanan yöntemlerin ekolojik konsepti olduğu bu projemizi bir yıl içerisinde tamamlamayı hedefliyoruz.